Reyting rekorları kıran Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Hızır Reisi Oktay Kaynarca'nın paylaşımı takipçilerini üzdü. altıncı sezonuyla ekranlarda yer alan dizinin son bölümüne Haşmet Façalı'nın ölümü ve cenazede patlayan bomba damga vurdu. Haşmet Façalı ve kızı Didem'in ölümüyle iyice kontrolden çıkan savaş ailelerin birbirlerine yaptıkları eylemlerle devam etti.
Önce Behzat ve
İlyas tetiği çekenleri öldürdü ancak daha sonra Rıdvan'ın ailesi İlyas ve Behzat'ın arabasına bomba koydu ve cenaze çıkışı patlattı. Şans eseri İlyas ve Behzat bombadan kurtuldu ancak Hakan onlar kadar şanslı değildi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi tüm kişilerde yüzde dokuz virgül seksen bir izlenme oranı ve yüzde yirmi dört virgül altmış iki izlenme payı alarak yüz program arasında birinci oldu. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın yüz doksan altıncı bölüm etiketi, bölüm başladıktan kısa süre sonra Twitter Türkiye Trending Topics listesine doğrudan giriş yaptı.
Büyük bir merak.
Merakla dizinin sezon finali beklenirken Oktay Kaynarca'dan yüzlerde buruk bir tebessüm bırakan paylaşım geldi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da Ünal Kaplan karakterine hayat veren ancak geçirdiği rahatsızlık sonucu hayatını kaybeden usta oyuncu Tarık Ünlüoğlu ve eşi Gülenay Kalkan Ünlüoğlu ile üç yıl önce çekildiği fotoğrafı paylaşan Oktay Kaynarca yürek burktu.